Tekrar merhaba. Halk hikayeleri ve cenknamelerle devam ediyoruz arkadaşlar. Halk hikayeleri destan geleneğinden modern hikayeciliğe geçişte bir ara ürün olarak karşımıza çıkıyor aslında. Halk arasında söylene gelen, kimin önce söylediği belli olmayan, yani anonim özellikler gösteren hikayeler bunlar. Bu ürün özelliklerine birlikte bakalım. Evet 15. yüzyıldan itibaren anlatıya gel gelmekte imiş. Göçebe yaşamdan yerleşik yaşama geçinmeye başlanan dönemde oluşturulmuşlar. Efsane, masal, menkıbe, destan gibi türlerin özelliklerinden beslenmişler. Gelişiminde tarihi olayların ve dinin etkisi görülmüş. Yani halka etkileyen ne varsa onların gelişiminde de aynısı var. Dede Korkut hikayeleri halk hikayesi türünün habercisi olarak karşımıza çıkmış. Konu olarak halk hikayeleri üçe ayrılmış. Bakın aşk hikayeleri hepimizin bildiği Ferhat İleşir'in, Kerem ile Aslı, Tahir ile Zühre gibi hikayeler bunlar. Destani halk hikayeleri var. Dede Korkut hikayeleri ve Köroğlu gibi. Ve dini teman, temalı kahramanlık hikayeleri var. Hayber Kalesi Cengi gibi. Halk hikayelerinde gerçeğe yakınlık görünmekte. Ortaya çıktıkları dönemin tarihsel koşullarını göstermekte bu hikayeler. Gerçeklikten ayrılan yanı kahramanlarının fazlasıyla idealize edilmiş olmalarıymış. Kaynakları üç biçimde karşımıza çıkıyor. Türk kaynaklar, Arap İslam kaynakları ve Hint İran kaynakları olmak üzere. Nazım ve Nesir iç içe geçmiş biçimde karşımıza çıkıyor. Olay anlatımlarının Nesir biçiminde, duygu anlatımlarının ise Nazım biçiminde oluştuğunu görüyoruz. Konuşma dilinin özellikleriyle karşılaşıyoruz. Halk hikayelerinde e, en çok, en belirgin, göze batan unsur engel olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Aşıkların kavuşmasını engelleyen olaylar ya da kişiler hep var. Hatta öldüklerinde bile mezarlarından çıkan iki çiçeği ayıran bir çalı ya da diken var. Anadolu'nun bazı yerlerinde halk hikayesinin kahramanı olduğuna inanılan kişilerin türbeleri ya da ziyaretgahları bulunmaktaymış. Ve kalıplaşmış sözler pek çok hikayede kullanılmış, halk hikayesinde. Gelelim cenknamelere. Cenkname, cenk savaş demek arkadaşlar. Adından da anlaşılacağı üzere savaş ve kahramanlık üzerine yazılan genellikle dini temelli hikayelere cenkname diyoruz. Özellikle Hazreti kahramanlıklarının anlatıldığı cenknamelerle karşılaşıyoruz edebiyatımızdan. 13. yüzyıldan itibaren karşılaşıyoruz bu tip metinlerle. Çevirileri, adaptasyonları ve telifleri bulunmaktaymış. Şekil bakımından nazım biçiminde, nesir biçiminde, nazım nesir iç içe olmak üzere üç biçimde karşımıza çıkabiliyormuş. Bu cenknamelerde hem somut varlıklar hem de hayali varlıklar bir arada verilebiliyormuş ve olağanüstülüklere yer veriliyormuş. Buradaki çarkımızda önemli bir bilgi var. Anadolu'da hikaye anlatma geleneği çoğu zaman aşık denen saz ve söz ustalarınca devam ettirilmiştir. Bu yüzden hikayelerin içinde nazmı da yani şiiri de görmekteyiz denmiş. Gelin sorularımıza bir göz atalım. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisinde verilen bilgi yanlıştır denmiş. Parçayı okuyorsunuz arkadaşlar. Beşinci cümleye bakmanızı istiyorum. Dede Korkut hikayeleri Dede Korkut hikayeleri anlatan bilge bir kişi olarak karşımıza çıkmaktadır denmiş. Dede Korkut hikayeleri anlatan bilge kişi değil, her hikayenin sonunda ortaya çıkıp öğüt veren bilge kişi olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla 5 cümlede verilen bilgi yanlış. Cevabımız E seçeneği oluyor. Gelin bir de alttaki örneğimize bakalım. E, boş bırakılan yere ne getirilmesi gerektiğini sormuş. Hazreti Ali'nin kahramanlık hikayelerini işleyen nokta noktalar 13. yüzyıldan itibaren görülmeye başlanmıştır. Hazreti Ali'nin kahramanlık hikayelerinin işlendiği eserler cenknameler olarak karşımıza çıkıyor. Az önce ifade etmiştik. Demek ki verilen seçeneklerin içinde A seçeneği bizim cevabımız oluyor.